Atacağım linkini.
Neden kadar ödedim bedel, bir tarafım dert hala yangına.
Bu da çok iyiymiş. Tatil. <laughs> Bu da çok iyi ya. Tatil güzel. Dur şunu bir RT. <laughs> Hayır ya. Oğlum daha yeni CHP'deki arkadaşlarım bir ton laf söyledi Ekrem İmamoğlu'na laf. <laughs> Geçen gün şey yazdım ya. Ne yapmıştı dur. Geçen gün bir mevzusu vardı. Ha, İstanbul'a fırtına yağmur işte uyarısı verilmişti. Ben de ona alıntılayıp dedim ki başkanım tatil fırsatı kaçırma.